Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ronaldo ile efsane ötesi bir gol attım. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi otuz beş metre, yani öyle diyorum ama neredeyse oradan bir gol attım. Şimdi maçın özetini izleyelim. üç iki bitti maç. Burada geldiler böyle. Van Dijk topu indiremedi. Lacazette köşeye yapıştırdı arkadaşlar. Ee, sonra bakın Lacazette'le burada bir sıfır öne geçtiler. Burada Lacazette'le iki sıfır öne geçtiler. Tekrardan gördüğünüz gibi. Pasını verdi Can, Dani Ceballos. Ondan sonra Lacazette attı elli birde. Sonra Fernando Torres verdi. Cristiano Ronaldo verdi Fernando Torres'e. Fernando Torres bir. Gördüğünüz gibi gitti attı Fernando Torres. Sonra Lacazette burada şut çekmiş. Şutu geçelim. Ronaldo bak böyle bir atak yaptım. iki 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 oldu. Arkadaşlar bakın şimdi bomba gol burada. Cristiano Ronaldo geldi. Bom. Efsane. Efsane. Efsane ötesi. Gerçekten. Bak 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 bak. Bom diye vurdu.
Kime konuşuyor lan?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan izleyelim. Lacazette burada ikiye atıyor bakın. Vurdu, gol girdi. ikiye attı burada. Sonra böyle bir çeviriş yok. Hatta buralara geçiyorum. Hı. Yok, bunu da geç. Ronaldo'yla çok. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Aşağıda mutlaka yorum gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşçakalın ve bay bay.